Pazar keyfine hoş geldiniz. Benim bugün pek keyfim yok. Aslında başka bir şey anlatacaktım. Fakat keyfim olmadan da keyifsiz bir şekilde, keyifli görünüyormuş gibi yapmadan da ekranın karşısına geçmeye karar verince otantik olmak üzerine konuşmaya karar verdim bugün. Konumuz otantik olmak. Şuralarda, şurada bir yerde beğen butonu var galiba. Ona basarsanız çok sevinirim. Hatta takip etmiyorsanız hemen yanında takip et butonu da var. Ona da basarsanız çok sevinirim. <laughs> Otantik olmak ne demek? Otantik bir Anadolu halısı alıyor olduğunuz zaman bilirsiniz ki Anadolu'nun o yöresinin geleneklerine uygun ve orayı yansıtan, o kültürü yansıtan bir halı alıyorsunuzdur. Otantik insan da özüne uygun olduğu gibi davranan ve yaşayan insan olarak tanımlanabilir. Otantik bir kişi olduğumu düşünüyorum. Otantik olmak üzerine çocukluğumdan beri çalışıyorum diyelim. Otantik olmamam için her şey yapıldı. <laughs> Fakat ne motivasyonla gelmişim dünyaya bilmiyorum. O otantikliğime sıkı sıkı tutunup bırakmamayı çok önemsedim bütün hayatım boyunca. Zaman zaman aradan kaçtı. Bir de deneyler yaptım arada. Bir de gerçekten onların istediği gibi olursam ne olacak acaba dönemi geçirdim. İnsanların istediğine göre şekil değiştirdim ve onların beklediği, onların rahat ettiği gibi davranmaya karar verdim. Bir dönem böyle yaşadım. Ne oldu biliyor musunuz? Hiç kimseyi memnun edemedim. Bir dönem memnun etmişim gibi göründü. Ama ben hem çok yoruldum, inanılmaz yorucu bir şey. Kendi olduğundan başka birisi gibi davranmak çok enerjisini çalıyor kişinin. Hem çok yoruldum, hem sonunda patladı. Hiç kimseyi memnun edemedim. Herkes şikayetçi oldu bu durumdan. Hem de sonunda yalnız kaldım.
Ki buradan otantik olmamıza engel olan en önemli korkulardan bir tanesine geleceğim. Terkedilme korkusu. Terkedilme ve reddedilme. Terkedilme herkesin çocukluğundan beri, bebekken belki de hatırlamıyorken hayatımıza giren bir korku. Ağlarsam, fazla ağlarsam yanımdan gidiyorlar, bana sarılmıyorlar, o zaman susayım, bu kadar ağlamayayım diye davranışlarımızı değiştirmeye başladığımız zamanlardan bahsediyorum. Farkında bile olmadan. Çünkü o zamanlarda hayatta kalma stratejisi olarak kullanıyorum bunu. Onların istediği gibi davranayım ki ben kendi ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum henüz. Başka insanlar benim ihtiyaçlarımı karşılayabilecek şeyde, çevrede kalsınlar, o uzaklıkta kalsınlar, beni bırakıp gitmesinler. Bir de tabii çocuk olunca insan herkesin ve her şeyin kendi etrafında döndüğünü zannediyor. Sanki dünya kendisi dünyanın odağıymış gibi hissediyor. Dolayısıyla da başka insanların alakasız problemlerine verdiği tepkilerin hepsini kendi sorunu zannediyor. Onun yüzünden oluyor zannediyor. O yüzden çocukken her şeyi üstümüze almaya ve ortada aslında olmayan bir tehdide yönelik savunma mekanizması geliştirmeye çok açığız. İhtiyaçlarımızı karşılayabilen yetişkinler olarak o zaman da oluşturduğumuz stratejileri yeniden gözden geçirmek ve bu davranışları değiştirmek belki de bizim en büyük sorumluluğumuz kendimiz olabilmemiz için. Çünkü ben bu stratejileri fark etmezsem o zaman kendim olarak gerçekten ne yapmak istediğimi, o anda içimden neyin geldiğini göremezsem o zaman kendimi yaşayamıyor oluyorum. O zaman sadece başkalarının beklediği şekilde davranan bir robot gibi oluyorum. Mutlu olmadığın halde mutluymuş gibi davranmak. Keyfin olmadığı halde keyifliymiş gibi davranmak. Gülümsemek istemezken, aslında içinden gülümsemek gelmezken insanlar rahatsız olmasın diye sana baktıkları zaman gülümsemek. Bu gibi küçük şeylere dikkat ettiğimiz zaman gün içerisinde ne kadar kendimiz gibi davranmadığımızı fark etmeye başlıyoruz.
Gülümsemek kibarlıktır. Ben gülümseyince zaten kendimi iyi hissediyorum. İçimden gelmese bile gülümseyince bir süre sonra modum değişiyor gibi argümanlar var bu konuyla alakalı. Evet, oluyor olabilir. Gerçekten bir süre sonra içinizden gülümsemek geliyor olabilir. Fakat keyifsiz olmanın da yaşamın bir parçası olduğunu kabul etmek neden bu kadar zor? Neden ben sürekli kendimi keyifli bir hale getirmeye çalışayım ki zaten? Duygu farkındalığı ve entegrasyonu eğitiminde anlatıyorum bunu. Her duygu çok önemli. Her duygunun bize anlatmaya ve her hissin, her varoluş biçiminin bize anlatmaya çalıştığı bir şey var. Eğer ben bu histen rahatsız olduğum için veya başkaları rahatsız olacak diye değiştirmeye çalışırsam o zaman onun bana anlatmaya çalıştığı şeyi anlayamam. Ve hayatımda belki de yapmam gereken değişiklikleri fark edemem. Şöyle özetleyebilirim ki 17 ana duygu var. 4 ana duygu ailesi var. Bu 17 ana duygudan sadece 3 tanesi bizim pozitif diye etiketlediğimiz duygular. Sadece 3 tanesi. Bu ne demek? 17'den 14'ü bana iyi hissettirmeyen duygular demek. Ben bunların hepsini çöpe attığım zaman hayatımın, gerçekliğimin büyük bir bölümünü çöpe atmış oluyorum. Üstelik de o hissetmek istemediğim duyguları bastırmaya başladığım zaman gerçekten keyif veren duygulara da ulaşamamaya başlıyorum bir süre sonra. Hayat neşesi otantik olmamaya başlıyor. Yapay bir neşe ve gülücükler ve öyleymiş gibi görünen halin içerisinde huzursuz ve nahoş hislerin içimde devam etmesi geçmiyor. Olduğumuz gibi, hissettiğimiz gibi davranmaya başladığımız zamansa şunu görüyoruz. Gün içinde benim modum hep değişiyor ki zaten. Şu anda böyle hissediyorum. Ona direnmeyip kabul ettiğim zaman ve başka bir şekildeymişçesine göstermeye çalışmadığım zaman başka bir şey gibi hissetmeye başlayabiliyorum. Daha iyi hissetmeye başlayabiliyorum. Çünkü gün içinde duygular sabit değil ki. Böyle tamam, bugün bütün gün boyunca şimdi böyle uyandın keyifsiz, bütün gün boyunca da böyle hissedeceksin diye bir şey yok aslında. Biz öyle zannediyoruz. Bu biraz yine <laughs> çocukluktan gelen alışkanlıklarımızdan bir tanesi. Çünkü çocuklar bir kötü hissettikleri zaman onun bundan sonra hep devam edeceğini varsayma gibi bir huyları var. Hasta olduğu zaman bundan sonra hep hasta olacağını zannedebiliyor. Bundan sonra hep kusacağını zannedebiliyor çocuk. Zaman kavramı olmamasından dolayı. Fakat biz öyle değiliz. Biz artık yetişkiniz ve ben kötü hissetmeye başladığım zaman hep kötü hissedeceğim diye bir şey olmadığını biliyor olmalıyım. Bunu bildiğim zaman da ha, bugün biraz keyifsiz hissediyorum. Tamam, keyifsizlik de hayatın bir parçası. Bakalım bu keyifsizlik bana neler anlatmaya çalışıyor. Belki de biraz yavaşlamam gerekiyor gün içerisinde. Belki de biraz melankolik takılmam gerekiyor. Ki melankolinin ve keyifsizliğin içinde büyük bir yaratıcılık vardır bu arada. Sanatla uğraşan insanlar bunu çok iyi bilirler. Belki de o duyguları sağaltacak bir sanatla uğraşmam gerekiyor. Belki de bunu özlüyor benim bedenim. Otantik olabildiğimiz zaman çok da yaratıcı oluyoruz aynı zamanda. Başka ne zaman otantik olamıyoruz? Mesela hayır diyemediğimizde otantik olmuyoruz. Birisi bize bir şey sorduğunda ve biz onu üzmemek için hayır diyemediğimizde o zaman otantikliğimizden uzaklaşmış oluyoruz. Hayır diyebilmek ve karşı tarafın üzülmesine izin vermek aslında en doğal hallerimizden bir tanesi. Üzülebilir karşı taraf. Üzülmesin diye onu korumaya çalışmak benim kendimden başka bir şekilde ilişkinin içerisinde var olmamı sağlıyor. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Ben o ilişkinin içerisinde kendimi sevilmiş hissetmiyorum ve kendimi değerli hissetmiyorum. Çünkü maske takıyorum o anda. Başka bir şeymiş gibi gösteriyorum kendime ve o davranışı gösteren versiyonum seviliyor. Ama o ben değilim. Dolayısıyla gerçekten kendim olabilsem sevilip sevilmeyeceğimden emin de olmuyorum o ilişkinin içerisinde ve bu kişiye büyük bir huzursuzluk veriyor aslında.
Ben ancak otantik bir şekilde canım istemediği zaman canım istemiyor diyebildiğimde ve bunun kabul gördüğünü gördüğümde, yine de sevildiğimi gördüğümde sevildiğimi hissediyorum. Makyaj yapmak mesela. Kendine olduğundan daha canlı, daha uykusuz, daha kusursuz gösterme çabası. Böyle olmadığını lütfen kimse <laughs> söylemesin bana. Makyaj yapmak kişisel bakımın temel öğesi değildir. Makyaj yapmak kendini başka, daha mükemmel, daha iyi versiyonunla sunmaya çalışmaktır dünyaya. Aynı zamanda mükemmel giyinmek, giyimine her zaman özen göstermek. Aman insanlar beni pijamayla görürse ne olur? Eğer bunun arkasında makyajsız görürse ne olur? Gibi bir korku olduğu zaman bu benim otantik olmama engel olan bir şey olmuş oluyor. Çünkü hepimiz kusurluyuz. İnsan kusurlu bir şey zaten. Ben kendimi kusursuz, hatasız ve mükemmel göstermeye çabaladığım zaman olduğumdan farklı bir şeymiş gibi göstermeye çalışıyorum. Üstelik bu insanların beni sevmesini değil, insanların yapaylık sezmesini sağlıyor. Dolayısıyla derin bağlar da kuramıyor olabiliyorum insanlarla. Özellikle makyaj yapmadığım bir gün olur da dışarı çıkarsam mesela insanlar sürekli bana "Aa, hasta mısın?" diye sorabiliyor. Çok az makyaj yaptığım için benim için tam tersi <laughs> söz konusu. Ben makyaj yapıp dışarı çıktığım zaman "Aman tanrım ne kadar güzel olmuşsun" deniyor bana. Ama genelde makyajsız olduğum için de yorgun musun gibi bir şey duymuyorum ya da hasta mısın gibi bir şey duymuyorum. Bir dönem düzenli makyaj yaptığım zaman bunu duymaya başlamıştım makyaj yapmadığım zaman. Halbuki o sabah kalkıp aynada kendime bakıp ne kadar güzel bir yüzüm var deyip dışarı çıkmıştım. Ve sonra insanlar makyajlı yüzüme alışık oldukları için beni görünce hasta mısın ya da yorgun musun, neyin var bugün demeye başladılar. Halbuki çok iyi hissediyordum kendimi ve çok şaşırdım böyle bir şey soruyor oldukları için. Neden acaba diye düşünmeye başladığımda fark ettim ki makyajsız olduğum için. Çünkü o mükemmel versiyonuma o kadar alışmış ve normalleştirmişler ki benim kendi halim Kötü bir şeymiş, ters bir şey var galiba algısı uyandırıyor. Bu da insanın bir süre sonra kendi yüzüne yabancılaşmasına sebep oluyor. Ve otantiklikten gittikçe uzaklaşıyoruz oraya geldiğimiz zaman. Eğer bu tarz bir alışkanlığınız varsa ve insanların makyajsız sizi görüyor olması, belki paçoz sizi görüyor olması endişelendiriyorsa, o zaman arada bir bunları bilerek yapmak ki hazırlıklı olabilirsiniz. Bugün makyaj yapmayacağım ve böyle çıkacağım. Ve biliyorum insanlar bununla ilgili bana bir şey söyleyebilirler ki başka bir ülkede yaşasanız söylemezlerdi bu arada. Bu tarz dış görüntüye yorum yapma bizim ülkemizin kültüründe daha çok var. Dışarıya böyle çıkıyorum ve biliyorum ki insanlar bununla ilgili bir şey söyleyebilir. Ben de hayır bugün makyaj yapmadım şeklinde sade bir cevapla bunu kabul edebilirim. Beğenilmemeyi kabul edebilirim diyerek egzersiz yapabilirsiniz. Çünkü bu egzersizi yaptığınız zaman bir süre sonra bu duruma alışmaya başlıyorsunuz ve bu durum sizi rahatsız etmemeye başlıyor. İlk başta rahatsız ediyor. Sonra etmemeye başlıyor. Bunu yapabildiğiniz zaman da hayatınızdaki diğer otantik olmadığınız alanlarda da otantik olabilmeye başlıyorsunuz. Arkadaşınız bir yere davet ettiği zaman oralarda eğlenmeyeceğinizi bildiğiniz zaman sırf arkadaşınızı üzmemek için tamam gelirim demiyorsunuz. O zaman ya ben bu ortamlarda pek eğlenmiyorum. Seninle beraber olmayı çok seviyorum. Fakat o ortam beni biraz geriyor. O yüzden gelmek istemiyorum. İstersen başka zaman beraber farklı bir plan yapalım diyebilmeye başlıyorsunuz. Ve etrafınızdaki insanlar da gerçek sizi tanıyıp onu sevme fırsatına kavuşmuş oluyorlar. Bu çok güzel bir şey değil mi? Güneş gelmeye başladı gözüme. Otantik olmak hakkında konuşmayı çok seviyor olduğum için bu arada videonun başında daha keyifsiz olan ruh halim şu anda değişti. Otantik bir şekilde bu dönüşümü siz de gözlemlemiş oldunuz. Şu anda daha keyifliyim. Şu anda biraz daha canlanmış hissediyorum. Dolayısıyla onun gibi de davranıyorum. Biraz daha fazla gülümsüyorum. Biraz daha heyecanlı bir ses tonum oldu. Bunu ben değiştirmeye çalışmadım ama kendiliğinden oldu.
Zaten kendiliğinden içtenlikle gelen gülümseme, içtenlikle gelen kahkaha, içtenlikle gelen duygusallık, içtenlikle gelen şefkat. Bunlar bizi enerjilendiren şeyler. Bunlar etrafa gerçek pozitif enerjiyi yayan şeyler. O zaman bu hayatı paylaşmak daha keyifli bir hale geliyor. Mış gibi yapmaya çalıştığım her an ben o andan alabileceğim keyfi ve derinliği çok azaltmış oluyorum. Üstelik otantik yaşamaya başladığım zaman, otantik davranmaya başladığım zaman etrafımda olan insanlar gerçekten beni ben olduğum için her halimle seven ve kabul eden ve bu şekilde değerli gören insanlar olmaya başlıyor. Şimdi mesela durup düşünseniz, yanında tamamıyla kendim olabildiğim, tamamıyla ama en çirkin, en nahoş, en gıcık, en agresif halinizi düşünün. İçinizden gerçekten geldiği gibi var mı böyle bir insan hayatınızda, olduğunuz gibi var olabildiğiniz? Hassasiyetini gösterebildiğiniz ve ay ne kadar hassassın sen de demeyecek bir insan var mı hayatınızda? Söylemek istediğiniz her şeyi söyleyebiliyor musunuz hayatınızdaki insanlara? Kaba olmanıza gerek yok bu arada. Gerçeği söylemek kabalık demek değildir. Kaba olmak zorunda değil daha doğrusu. Gerçek nazik bir şekilde de söylenebilir. Mesela eşiniz kilo aldı ve siz onu artık çekici bulmuyorsunuz. Bu çok normal bir şey bu arada. <laughs> Tamam mı? Çok çirkin olmuşsun, kilo aldım, ben seni beğenmiyorum demek var. Bir de şöyle demek var. Hayatım, seni çok seviyorum. Bu aralar bedenine özen göstermiyor olman birazcık beni üzmeye başladı. Senin için endişeleniyorum. Biraz daha kendine iyi bakmanı ve sağlığını önceliklendirmeni dilerim. Bunun için sana nasıl yardımcı olabilirim, nasıl destek olabilirim de denebilir aynı şey. Eğer çok istiyorsanız mesela Biraz daha enerjik olduğun zaman, ki çünkü kilo almış birisinin enerjisi de biraz düşmeye başlıyor doğal olarak. Biraz daha enerjik olduğun zaman, biraz daha kendine özen gösterdiğin zaman ben de seni daha çekici buluyorum ve seninle daha fazla sevişmek istiyorum o zaman. Ve bu tutkuyu hayatımızda canlı tutmanın ilişkimiz için önemli olduğunu düşünüyorum diyerek ifade edebilirsiniz. Hiç denediniz mi bu şekilde konuşmayı? Gerçekliği otantik bir şekilde nazikçe ifade edebildiğiniz zaman ancak o zaman gerçek bir ilişki kurabilirsiniz karşınızdaki insanla. Nedir sizi rahatsız eden? Ağzını açık çiğnemesi mi mesela? Bu bazı kişileri çok rahatsız eder ve bunu eşiyle, hayatı paylaştığı kişiyle konuşabiliyor olmasından daha doğal bir şey olamaz. Şimdi bir düşünün bakalım. Söylemek istediğiniz, en yakınınızdaki kişilere söylemek istediğiniz neler var ama söyleyemediğiniz? Ve bunu en nazikçe nasıl söyleyebilirsiniz ve ne zaman söyleyebilirsiniz? Tabii bunu planladıktan sonra gerçekten de söyleyebilmenizi diliyorum. En azından birkaç hafta içinde bu konuşmayı yapın. Bakalım neler değişecek hayatınızda. Bu arada Foxy Collective'de çok yakında otantik olma kursu açacağım. 10 belki 8 video olacak içinde ve farklı egzersizler, kendinize sorabileceğiniz farklı sorular, yapabileceğiniz farklı çalışmalar, ne gelirse aklıma oraya koymayı planlıyorum. Hala üye olmadıysanız Foxy Collective'e şimdi web sitesine girip aşağıdan tıklayıp üye olabilirsiniz.